Devlet Bahçeli'nin şu sözü var. Sınıf arkadaşım devam etmezse demiş. <laughs> Ekrem'e karşı Özgür Özel derim demiş. Ya dalga konusu oldu ya. Ana muhalefet partisi şu anda ve lideri dalga konusu oldu. Liderinin basiretsizliği yüzünden, liderinin cesaretsizliği yüzünden, liderinin koltukta kalma ihtirası yüzünden Devlet Bahçeli bile Özgür Özel dedi ya, o kalsın. Kemal Kılıçdaroğlu zaten kalsın dedi. Çünkü yeneceklerini biliyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'yla muhalefeti tekrar alt edeceklerini biliyorlar yerel seçimde. Ama o olmaz dedi. Ekrem olmasın, şey olsun dedi. Özgür Özel olsun. İnsanlar dalga geçiyor. Bir de şu sözü var. Bagajı olmayan birini getirin, hemen istifa edin. Ayıptır bu ya. Bu partililere hakarettir ya. Çıkıp orada milletvekilinin var ya isyan etmesi gerekiyor. Sen ne diyorsun ya? Kemal Bey, sen ne diyorsun ya? Sen ne kadar temizsin o zaman diye bu soruyu sormak gerekiyor Kemal Bey'e de. Milletvekili olacaksın, soracak. Ama hepsi tabii mevcudiyetlerini siyasi partilerin liderlerine şey yaptıkları için, onlara ait oldukları için biat ediyorlar. Bakın burada bir cümle daha var ya, o çok enteresandır. 600 milletvekili işte belirliyoruz ki komisyon kurduk. Mülakat yapın dedim. Baktım ki ahbap çavuşlarını ve siyasi yakınlarını yazmışlar. Ya bunu söyleyen Kemal Kılıçdaroğlu. Arkadaş bak, hala da Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde umut arayan insanlar varsa bak şu söz var ya. Yani işte 600 milletvekili belirleyeceğiz. Komisyon kurun dedim. Ne bileyim mülakat yapın dedim. Baktım ki yakınlarını almışlar. Ya partisine bile hakim olmayan bir Kemal Kılıçdaroğlu var karşınızda. Ya farkında mısınız siz? Bırak ülkeye, partisine sahip değil, ülkeye nasıl sahip çıkacaktı bu adam o zaman? Şimdi ben düşünüyorum ya. Ya bu sözlerin hepsi birer itiraf. Bu sözlerin hepsi kendini dibe çeken, yani bir kendini başarısız gösteren, kendi ağzıyla başarısızlığını itiraf eden bir insanda dürüstlük değil bu. Yaptığının farkında değil. Kafa çelişkili. Kafası yani şu anda şey değil, berrak değil Kemal Bey'in. Ve diyor ki komisyon kurun dedim, ne yapayım? İşte eşini dostunu getirmiş, akrabasını getirmiş. Ya daha Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri partisine hakim değil arkadaş. Siz bu adamın peşinden mi gideceksiniz hala? Helal olsun size. Gitmeye devam edin. Ülkeyi yakarsınız. Seçmeni üzersiniz. Ve umutsuzluğu sürekli hale getirirsiniz. Bir cümlesi daha var. Neron Roma'yı, Erdoğan da Türkiye'yi yakıyor. Kılıçdaroğlu da CHP'yi yakıyor. Onun devamını ben getireyim. İşte böyle bir Cumhuriyet Halk Partisi. Bu yeni bir şey mi sizce? Kafa gidik gidik demiş birisi. Yani maalesef böyle bir ortamda yaşıyoruz. Muhalefetin olmayan muhalefetin, çok güzel bir söz, olmayan muhalefeti konuşuyoruz ama. Ama kendini bitiren bir muhalefet var. Bu arada Mansur Yavaş ismi de konuşuluyor. Mansur Yavaş'ın Meral Akşener'i ziyaret etmesi, tabii acaba bir şeyler olabilir mi? Bir transfer söz konusu olabilir mi? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bence her an her şey sürpriz olabilir. Siyasette her şeyi bekliyorum.